Keçiören Belediyesi, Ankara ve Keçiören'i etkisi altına alan kuvvetli sağanak yağış sonrası zarar gören ev, bodrum katı işyerleri, kamu kurum ve kuruluşlarında temizlik çalışması yürüttü. Belediye Başkanı Turgut Altınok, doğanın dengesi bozuldukça mevsimlerde yaşanan değişiklikler beraberinde sağanak yağış, sel ve taşkın gibi olumsuzlukları da beraberinde getiriyor. Bizler doğamıza, şehrimize ve canlılarımıza sahip çıkarak bu dengeyi korumakla yükümlüyüz. Rabbim ülkemizi, devletimizi ve milletimizi tüm afetlerden korusun dedi. Ankara ve Keçiören'de meydana gelen şiddetli yağış sonrası zarar gören vatandaşlara yardım eli uzatan Keçiören Belediyesi bu kapsamda 34 ev, 29 iş yeri, 46 kapalı otopark ve garaj, 21 sosyal tesisle kamu kurum ve kuruluşlarında temizlik çalışmasını yürüttü. Yaşanan sel ve taşkın sonrası özellikle alt katlarda ikamet eden vatandaşların evleri ve eşyaları temizlenerek toplamda 130 noktada mağduriyet giderildi. Altınok, sağanak yağışın sona ermesiyle birlikte Keçiören Belediyesi temizlik ekibinin tam kadro görev yaptığını, aynı zamanda ilçedeki 180 cadde ve sokakta yağmur birikintilerinin de temizlendiğini söyledi. Selden zarar gören tüm ev ve işyerlerine temizlik desteğini sürdüreceklerini de dile getiren Altınok, vatandaşımızı hiçbir zaman mağdur etmedik, her bir insanımızın elinden tutacak, hizmet aşkına ve gönül derinliğine sahibiz, hemşehrilerimiz müsterih olsunlar diye konuştu.